Üslü sayılar beceri temelli sorular. Birinci testteyiz. Şimdi birinci soruyu önce okursak. Ömer küp şeklindeki bir kutunun yüzeylerinden birine 2 üzeri 28 sayısını yazdıktan sonra kalan 5 yüzeye de yukarı kartlardan farklı bir tanesini yapıştırıyor. Son durumda karşılıklı yüzeylerdeki üslü sayıların çarpımı birbirine eşit olduğuna göre Ömer'in yazdığı sayının karşı yüzeyinde hangi renk kart vardır diye sormuş. Şimdi ben bu tarz sorularda öncelikle yapmamız gereken şey, bakın dikkat ediyorsanız bütün sayılar 2'nin bir kuvveti olarak yazılabiliyor. Öncelikle hepsini 2'nin kuvveti olarak yazalım. 2 üzeri 2 4'ün 2 üzeri 2 üstlerini çarparsak 2 üzeri 12 şeklinde. 8 2 üzeri 3 üstlerini çarparsak 2 üzeri 18. 16 2 üzeri 4 üstleri çarparsak 2 üzeri 36. 32 2 üzeri 5 üstlerini çarparsak 2 üzeri 20. 64 de 2 üzeri 6 üstlerini çarparsak 2 üzeri 30. Ve bizim sayımızda 2 üzeri 28'imiz var bir de. Şimdi bu sayıların çarptığımız zaman birbirine eşit olması için üstlerin toplamı aynı olacak şekilde, yani çarpma işleminde taban aynı iken üstler toplanır. Şimdi burada baktığım zaman eşleştirirsem en büyükle bakın 2 üzeri 36 ile en küçük 2 üzeri 12'den çarpımı olacak 2 üzeri 48. O zaman bizim aradığımız olay, bizim yaptığımız sayıda da bakın 2 üzeri 28 de o zaman 2 üzeri 48'i elde etmem için 2 üzeri 20'yi çarpmam gerekiyor. Yani cevabımız sarı kart olacak. Bakın diğer kalan iki kartı da çarpınca 2 üzeri 18 ile 2 üzeri 30 yine 2 üzeri 48'i vermiş oluyor. Evet, ikinci soruya gelelim. AB iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere bir işlem tanımlanmış. Aşağıdaki işlemi buna göre işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Yukarıdaki verilen ifadeleri tek tek bakacağız. 82. Şimdi 82 sayısını buraya yazdığım zaman AB'den bakın koşul kısmı sağ taraftadır. Bakın burada virgülün sağ tarafı koşul kısmı. 8 2'den büyük olduğu için üsttekini kullanıyorum. Yani bu 82 işlemi 8 ile 2'nin çarpımının A'yı yukarı yazıyormuşum 8. kuvveti. Yani 16'nın 8. kuvveti. Hatta sonra da 2'nin kuvvetine de çeviririz bunları birazdan. Şimdi diğer işlemleri de yapalım. Bakın ikincisine bakıyorum 93. Yine 93'te AB'den büyük olduğu için, yani ilk onlar basamağındaki sayım birler basamağındaki sayıdan büyük olduğu için üsttekini kullanıyorum. Yani 9 çarpı 3'ün A 9 olduğu için 27'nin 9. kuvveti. Şimdi en alttakine gelelim. 57 sayısı. Bakın 57'de A B'den daha küçük.
O zaman alttakini kullanmış oluyoruz. Yani 5 artı 7'yi toplayıp yine A dediğimiz sayı onlar basamağındaki sayının kuvvetini alıyorum. Bu da 12'nin 5. kuvveti yapacak. Şimdi bu ifadeyi sadeleştirmek istediğim için şıklara da bakarsanız hep 6'nın kuvvetleri, yani 2 ve 3'ün kuvvetleri olacak şekilde bu ifadeleri düzenlersek. Bakın ve böyle olarak buraya yazalım. 16 üzeri 8, 2 üzeri 4 çarpı 8'den 32 yapıyor. 2 üzeri 32. Burası 3 üzeri 3, 27. 9'da da 3'ü çarparsam 3 üzeri 27 yapacak. Alttaki ifadeyi 12'yi hem 2 hem de 3'ün kuvveti olacak şekilde ayırmak istiyorum. Yani 3 üzeri 5 ile 4 üzeri 5. Hatta bu 4 üzeri 5'i de 2 üzeri 10 olarak yazıyorum. Şimdi yani 3 üzeri 5 ve 2 üzeri 10. Şimdi bu ifadeleri bakın sadeleşen ifadeler var. Hangi ifadeler sadeleşiyor? Burada 2 üzeri 32 ile 2 üzeri 10 sadeleşiyor. Bize ne kalıyor? 2 üzeri, rengini tekrar değiştirelim. 2 üzeri 22 kalıyor. Benzer şekilde 3 üzeri 27 ile 3 üzeri 5 sadeleşiyor. Buradan da 3 üzeri 22 kalıyor. Ve bu iki sayının çarpımı da üstlerimiz aynı. O zaman 6 üzeri 22 olacak. Pardon. Cevabımız D seçeneği olmuş oluyor. Üçüncü soruya bakacak olursak bir işlem tanımlanmış. En kenarlı bir çokgenin içine yazılan bir A'da O sayısıyla oluşturulan sembol A üzeri n artı 2 sayısıyla gösterilmekteymiş. Bakın burada en çok kenar sayısı, kenar sayısının iki fazlasını kuvvete yazmış. Bakın örnekte de üçgen üstünü 5 yapmış. Mesela bizde o zaman burada 16 veriliyor. 16 yazarken 16 üzeri dörtgen olduğu için iki fazlası da 6 olacak. Bölü demiş. 8 üzeri bu da beşgen, iki fazlası da 7 yapacak. Bakın şıklara da baktığım zaman hepsini 2'nin kuvvetine çevirmemi istiyor. Bakın 16 ve 8'i 2'nin kuvveti yazıyorum. 2 üzeri 4'ün 6. kuvveti, 2 üzeri küpün 7. kuvveti. Üstleri çarptım 2 üzeri 24 ile 2 üzeri 21. Sadeleştirirsek üst tarafta 2, 3 tane 2 kalacak. Cevabımız A seçeneği olmuş olacak. Dördüncü soruya geldik. Bir öğretmen tahtaya birbirinden farklı 3 tane üslü sayı yazıyor. Burada 3 tane üslü sayı yazıyor. Önce demir tahtaya kalkıp en küçük sayıyı maviyle çiziyor. Burası o zaman bu en küçük sayıymış. Bakın büyük ihtimalle küçükten büyüğe doğru yazmamızı isteyecek. Hemen yazayım. En küçük sayımız 8 üzeri a eksi 2. Daha sonra Esra tahtaya kalkıyor. İki sayıdan büyük olanın üzerini turuncu kalemle çiziyor. O zaman en büyük sayımız da 2 üzeri b artı 3'müş. Yani 4 üzeri b artı 1'de ortanca, 2 üzeri b artı 8'de en büyük sayı. A ve B tam sayı olduğuna göre A artı B toplamının alabileceği en büyük değeri sormuş. Bunları da 2'nin kuvveti olarak ifade edeyim.
2 üzeri 3 olacak ve 3'ü kuvvetteki a eksi 2 ile dağıttığım zaman çarparak 3 üzeri 3a eksi 6 yapıyor. 2 üzeri 2 yazdık ve kuvvetiyle çarptım. 2b artı 2 ve burası da 2 üzeri b artı 8. Önce şu tabanlarımız aynı ve birden büyük bir sayı olduğu için demek kuvvet arttıkça sayımız daha büyük olacak. Yani üssü büyük olan daha büyük sayı. Ben şuna baktığım zaman 2b artı 2, b artı 8. Önce buradan başlamak istiyorum. İkisinde de b harfi var. O zaman 2b artı 2, b artı 8'den küçükse b'yi 2'yi diğer tarafa gönderdim. B 6'dan küçük bir sayı olacak. Şimdi bize en büyük değeri sorduğuna göre tam ve tam sayı olacağına göre b'ye en fazla 5 verebiliyorum. B'yi 5 olduğunu aldım ve diğer iki karşılaştırmayı yapıyorum. Yani 2 üzeri 3a eksi 6 2b artı 2 idi ve b'yi en fazla 5 yazabildim. O zaman buradan da 3a eksi 6 12 yapıyor. 3a 18'den küçük. O zaman a da 6'dan küçük olması gerekiyor. Burada da a'yı en fazla birbirine farklı falan demediği için a'yı 5 yazabiliyorum. O zaman a'yı 5, b'yi 5 alabiliyorsam o zaman cevabımız da en büyük değeri de 10 olacak. E seçeneği diyebiliriz.